Yüzde yüz haklı olduğumuz bu meselede şayet korsanlığa prim verirsek gelecek nesillerin yüzüne bakamayız. Evlatlarımıza kendi haklarını dahi savunmaktan aciz, özgüven ve cesaret yoksunu bir ülke teslim edemeyiz. Maalesef biz siyasette, ekonomide, savunmada, enerjide ve daha birçok alanda geçmişte yapılan hataların bedelini ödemek zorunda kaldık. Özellikle tek parti C H P'sinin dış politikada bıraktığı kötü mirasın ceremesini seksen üç milyon olarak halen biz çekiyoruz. Misak-ı milli sınırlarımıza sahip çıkılmaması ile adalar meselesinde ürkek davranılmasının ülkemize çok büyük maliyetleri olmuştur. Sadece uğrunda şehitler verdiğimiz toprakları kaybetmedik. Aynı zamanda güneyimizdeki zengin enerji kaynaklarının da dışında bırakıldı. Aynı şekilde Ege ve Akdeniz'de yüzleştiğimiz kronik sorunların temelinde bu dönemde yapılan yanlış hamleler bulunuyor. Zamanın şartlarına sığınarak hataları örtmeye çalışmak kolaycılıktır. C H P'nin ana karamızdan bir taş atımı mesafedeki adaların nasıl elimizden alındığını milletimize izah etmesi gerekiyor. C H P bu kötü mirasıyla hesaplaşmak yerine pişkince bizi eleştirmekte, bizi suçlamakta, Rum ve Yunan tezlerinin savunuculuğunu yapmaktadır. Ülkemizin hemen her meselesinde olduğu gibi bu konuda C H P kontrolü kaybetmiş, müvazeneyi tamamen yitirmiştir. Siyasi hırslarını ülkenin çıkarlarının önüne koyan bir partiden milli ve yerli tavır beklemek elbette gerçekleşmesi zor bir hayaldir. Ancak Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de attığı adımlar günlük siyasete kurban edilemeyecek kadar stratejik öneme sahiptir. C H P'den yurt dışındaki dostlarına taşeronluk yapmak yerine en azından Doğu Akdeniz meselesinde Türkiye eksenli hareket etmesini istiyoruz. C H P yönetiminden Rum ve Yunan tezlerine sözcülük yapmasını değil, milli bir meselede milletin hissiyatına uygun davranmasını bekliyoruz. Türkiye Doğu Akdeniz'de hakkını sonuna kadar aramakta kararlıdır. Hiçbir sömürgeci güç, hiçbir tehdit ülkemizi bu bölgede var olduğu tahmin edilen zengin petrol ve doğalgaz kaynaklarından mahrum bırakamaz.
Biz hiç kimsenin hakkına, hukukuna el uzatmıyoruz. Biz medeniyetler beşiği Akdeniz'de gerilim ve kavga da istemiyoruz. Biz sadece milletimizin hakkını, Kıbrıs Türklerinin hukukunu savunuyoruz. Şimdiye kadar karşılaştığımız onca çifte standartlara rağmen uluslararası hukuktan, meşruiyetten taviz vermedik. Gerilim yerine müzakerenin, kavga yerine meselelerimizi konuşarak, anlaşarak çözmenin peşinde olduk. Bugün de aynı samimiyetle, aynı hüsnü niyetle hareket ediyoruz. Muhataplarımızdan da gerilimi tırmandıracak değil, düşürecek, diyalog yolunu açacak adımlar bekliyoruz. İnşallah kısa sürede bu meseleyi ülkemizin hak ve hukukunu temin edecek şekilde çözüme kavuşturacağımıza inanıyorum. Değerli kardeşlerim, yarın malum Perşembe, ardından Cuma. İnşallah Cuma günü tüm milletimize bir müjdeyi vermekle karşı karşıya olacağımızı tahmin ediyor ve buna inanıyorum. Ve şu anda bu müjdenin biz de hayalleri, rüyası içerisindeyiz. Cuma günü inşallah bu müjdeyi tüm milletimize vermek suretiyle Türkiye'de yeni bir dönemin açılacağına da şimdiden inanıyorum. Tabii açıklarsam bu işin heyecanı, her şeyi kaybolur. Onun için açıklamamakta fayda var diye düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugünkü yaptığı konuşmada Cuma günü tüm millete müjde açıklayacağını ve Türkiye'de yeni bir dönemin başlayacağını belirtti. Ve şu anda bu müjdenin biz de hayalleri, rüyası içerisindeyiz. Cuma günü inşallah bu müjdeyi tüm milletimize vermek suretiyle Türkiye'de yeni bir dönemin açılacağına da şimdiden inanıyorum. Tabii açıklarsam bu işin heyecanı, her şeyi kaybolur. Onun için açıklamamakta fayda var diye düşünüyorum. Evet, Erdoğan'ın Cuma günü açıklayacağı bu mesaj acaba ne olabilir?
Erdoğan'ın Cuma günü ne açıklayacak sorusu en çok merak edilenler arasına girerken meraklı bekleyiş de şimdiden başladı. Bakan Albayrak'tan da açıklama geldi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cuma günü açıklayacağım dediği müjdeyle ilgili Türkiye için bir eksen değişikliği, önemli bir süreç olacak, çok daha güzel günler bizi bekliyor açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cuma günü açıklayacağını duyurduğu müjdenin ardından dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Sosyal paylaşım sitesi Twitter'daki hesabından Başkan Erdoğan'ın konuşmasını yayınlayan Yiğit Bulut, "Reisi iyi dinleyin" ifadesini kullandı. Bulut paylaşımın devamında ise kuklalar ve kuklacılar için yolun sonu değerlendirmesinde bulundu. Yiğit Bulut'un paylaşımından sonra merak iyice zirve yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret ettiği müjdenin ne olduğu konusunda heyecan doruklara çıktı. Vatandaşlar açıklanacak müjdenin ekonomi mi, teknoloji mi, milli güvenlik üzerine mi olduğu yönünde tahminlerde bulunuyor. Evet, Cuma günkü müjdeyle ilgili gazetecilere konuşan Berat Albayrak soru üzerine gülümsemeye başladı. Oldukça keyifli olduğu gözlenen Berat Albayrak, hakikaten Türkiye için bir eksen değişikliği, değişim ve dönüşüm noktasında önemli bir süreç olacak, önemli bir haber olacak. Onun için Cumhurbaşkanımızın söylediğinin ötesine bir kelime daha söylemek doğru olmaz. Cuma'yı bekleyelim, biraz meraklanalım. Türkiye açısından inşallah çok daha güzel günler bizi bekliyor. Siz yeter ki doğru iş yapmaya, doğru hedeflerle doğru adımlar atmaya devam edin. Sonuç her anlamda gelecektir. Yeter ki bu millete inandığınız sürece dedi. Öte yandan Türkiye Karadeniz'de doğalgaz kaynağı keşfetti. Dünyadan gelen tüm tehditlere rağmen sondaj çalışmalarına ara vermeyen Türkiye, Karadeniz'de mutlu sona ulaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda Doğu Akdeniz'de ve Karadeniz'de sondaj çalışmaları büyük bir kararlılıkla devam ediyordu. Amerika'dan Avrupa'ya kadar birçok ülke Türkiye'yi sondaj çalışmalarını durdurma konusunda küstahça tehdit etti. Baskılara boyun eğmeyen Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklamalarla birlikte yeniden büyük bir heyecanlı bekleyişin içine girdi. Erdoğan büyük bir müjde için Cuma gününü işaret etti. Bu açıklama dünyada da büyük ses getirdi. Amerika'da yayın yapan Bloomberg, Türkiye'nin Karadeniz'de enerji kaynağı keşfettiğini yazdı. Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya da aldığı bilgileri köşesinden duyurdu. Sarıkaya, Türkiye bir süredir sondaj çalışmalarını yaptığı Tuna Nehri çıkışındaki Tuna bir ve Trakya kıyılarındaki Kıyıköy'de önemli doğalgaz kaynağı keşfettiği ifadelerini kullandı.
Haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cuma günü ikinci müjde olarak koronavirüs aşısı çalışmalarına alınan sonucu duyuracağı ifade edildi. Erdoğan'ın sözleri sonrası ise dolar ve altında sert düşüş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cuma günü bir müjde vereceğim ve yeni dönem başlayacak sözleri piyasaları hareketlendirdi. Güne yedi nokta otuz yedi seviyesinde başlayan dolar yedi nokta yirmi sekiz seviyesine kadar geriledi. Gram altın ise dört yüz altmış beş T L'ye kadar düştü. Dolar T L dün test ettiği yedi nokta kırk zirvesinin ardından küresel olarak zayıflayan ve son iki yılın en düşük seviyesini gören dolar endeksiyle birlikte yedi nokta yirmi sekiz T L seviyelerine kadar çekildi. yedi nokta yirmi sekiz T L'ye kadar gerileyen piyasalar A B D Merkez Bankası tutanaklarının izleneceğini izleyecek. Altında da düşüş geldi. Güne dört yüz yetmiş bir T L'den başlayan gram altın ise hem ons tarafındaki düşüş hem de dolardaki düşüşle beraber dört yüz altmış beş T L'ye kadar düştü.